Merhaba hanımlar, Peri Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eriş Pembe. Sizlere yine takipçilerimden gelen bir istek üzerine bir model tarif edeceğim. Modelimin ismi Kalbur modeli. Koton iple çalıştım bu lila rengi. Baharlık bluz düşünebilirsiniz diye biraz daha kalın şişlerle yaptığınızda çok güzel ve şık duracaktır. Bir de abiye bir iple, pullu bir iple çalıştım. 3 numara ile bu modelimi çalıştım. Diğer modeli 3,5 ile çalıştım. Daha kalın şişlerle yaptığınızda çok güzel duracak bir model. Düz yüzü bu şekilde. Ters yüzü de burası. Her iki ipimde de gayet güzel durdu. Bebek örgülerinde ise yakadan başlama bebek örgülerinde roba kısmını tamamladıktan sonra uygulayabilirsiniz. Ayrıca 3 parça bayan yeleklerine de çok güzel olacağını düşünüyorum. Tarifimi ise Nako Lüks Minnoş'la yapacağım. Şişime ilmeklerimi attım ben, sayıyorum ilmeklerimi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. Modeli ilk kurulumunda ilmeklerinizi sayacaksınız. 3 ilmek ve 1 ilmeğin katlarından oluşan bir model. 2 sıradan oluşan bir model. Şu şekilde sayacağız. Kenar ilmeğimiz, daha sonra 3 ilmek, devamında 1 ilmek, tekrar 3 ilmek, 1 ilmek, 3 ilmek, 1 ilmek, 3 ilmek, tekrar 1 ilmek. Örgünün sonunda 3 ilmeğimiz olacak, bir de kenar ilmeğimiz olacak. Bu şekilde hesapladığınızda her iki yönde, sağ yönde ve sol yönde fazladan birer ikişer ilmeğiniz olmasın. Aynı şekilde başlayacağız örgüye. Sağ yönde, sol yönde de aynı işlemle bitireceğiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra 1, 2, 3 tane ilmek sayıyorum. Üçüncü ilmeğe şişimi taktım. 2 ilmeğim şişimde, örmedim, bekletiyorum. Üçüncü ilmeği biraz esnetiyorum, şişimi itiyorum. 2 ilmeğin üstünden üçüncü ilmeği atıyorum. Devamında 2 ilmeği düz örüyorum. 1, 2. Bir ilmek eksildi örgümüz. Bu sıramızda ilmekler eksilecek. Ters yüzde eksilen ilmeklerimizi tekrar aynı sayıya getireceğiz. Ajur dolayacağız.
3 ilmekten sonra bir ilmek düz örüyorum. Tekrar 1, 2, 3 ilmek sayıyorum. 3. ilmeği şişime alıyorum. Biraz esnetiyorum. Yine 2 ilmeğin üstünden atıyorum. 1, 2 ilmeği ördüm. Devamında bir düz ilmek ördüm. Yine 3. ilmeğime 1, 2, 3. ilmeğime şişimi taktım. Esnetip şişimi itip üstünden attım ilmekleri. 1, 2 ilmeği düz ördüm. Devamında yine bir düz ilmek. Aynı işlem 3. ilmeğe şişimi taktım. 2 ilmeğin üstünden attım. İkisini de düz örüyorum. Yine bir ilmek düz örüyorum. Şişimin sol yönünde 3 ilmeğim var. 4 ilmeğim var. Bir tanesi kenar ilmeği. 3. ilmeğe yine aldım. 2 ilmeğin üstünden attım. 2 ilmeği düz ördüm. Son ilmeğimi ördüm. Birinci sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Ters yüzde ilmeklerimi ters öreceğim. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bir ilmek ters örüyorum. Düz yüzde üstünden attığımız ilmeğin hizasındayız. Bir tane ajur doluyoruz. Devamında 1, 2, 3 ilmek ters örüyoruz. Yine 2 ilmeğin üstünden attığımız ilmeğin hizasındayız. 2 ilmeğimiz vardı. 2 ilmeğin ortasına yine ajur doluyorum. Devamında 1, 2, 3 ters ilmek örüyorum. Düz sırada eksilen ilmeklerimizin yerine aynı hizasında 3 ilmeğimizden üçüncüyü alıp 2 tanesinin üstünden attığımız 2 ilmeğin ortasında bir tane ajur doluyoruz. Devamında 1, 2, 3 ters ilmek örüyoruz. Tekrar doluyoruz. 1, 2, 3 ilmek örüyorum. Yine bir tane doluyorum. Bir ters ilmek örüp son ilmeğimi alıyorum. Yine aynı işlemi yapacağız. Kenar ilmeğimi ördüm. Verev şekilde kaydıracağız.
Bir ilmeği, kenar ilmeğimi ördükten sonra bir düz ilmek örüyorum. Devamında doladığım ilmeği örüyorum. Şişimde 3 ilmek var. 3 ilmekten sonra şişimde 1, 2, 3 ilmek sayıyorum. 3. ilmeğe şişimi taktım. Üstünden attım 2 ilmeğimin. 2 ilmeği düz örüyorum. Doladığım ajur ilmeğini delik olacak şekilde düz örüyorum. Devamında yine 3 ilmeğim var. 3 ilmeğin üçüncüsünü alıp 2 tanesinin üstünden atıp ikisini düz ördüm. Tekrar doladığım ilmeği düz ördüm. Yine 1, 2, 3 tane sayıyorum. 2 ilmeğin üstünden üçüncüsünü alıp atıyorum. 2 ilmeği düz örüyorum. Tekrar doladığım ilmek. Devamında 3 düz ilmek. 3. ilmeği aldım. Şişimi itip 2 ilmeğin üstünden atıp ikisini düz ördüm. Doladığım ilmeğimi düz örüyorum. Devamında yine bir düz ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de takıyorum. Başladığım şekilde kenar ilmeği, düz ilmek ve dolanan ilmek. Aynı şekilde bitirdim sıra sonunu. Çeviriyorum örgüyü. Kenar ilmeğini ördüm. Devamında 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. 3 ilmek ters ördükten sonra yine 2 ilmeğimizin üstünden attığımız ilmeğin hizasındayız. Bir tane doluyoruz. Devamında 1, 2, 3 ilmek ters örüyoruz. Yine doluyoruz. 1, 2, 3 ilmek ters örüyoruz. Tekrar doluyorum. 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. Bu kısma, ilmek attığımız kısma geldiğimde yine doluyorum. 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. Son ilmeğimi taktım. 2 tane model yapmış olduk. İlk model kurduğumuz sıranın aynısı bu sıramız. Kenar ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3 tane ilmek saydım. 3. ilmeğimi alıp şişimi itiyorum. 2 ilmeğin üstünden atıp kalan 2 ilmeği düz örüyorum. Devamında dolanan ilmeği düz örüyorum. Yine 1, 2, 3 ilmek üstünden attım. 2 ilmeği düz ördüm. Tekrar doladığım ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek. 3. ilmeği alıp diğer ikisinin üstünden atıyorum ve düz örüyorum. Tekrar bir düz ilmek örüyorum doladığım ilmeği.
Yine attım üstünden, 2 ilmeği ördüm. Doladığım ilmeği düz örüp sıra sonunda kenar ilmeğimle birlikte 4 ilmek var. Üçüncüsünü alıyorum. 2 ilmeğin üstünden atıp ilmekleri düz örüp kenar ilmeğimi takıyorum. Çevirdim örgüyü. Düz yüzde eksilen ilmeklerimizi ters yüzde ajur dolayarak tamamlıyoruz. Kenar ilmeği bir ilmek ters ördüm ve üstünden attığım ilmeğin hizasındayım. Doluyorum bir tane. Devamında 1, 2, 3 ilmek ters doladım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Tekrar doluyorum. 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. Tekrar doluyorum. 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. Tekrar doluyorum. 1 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden taktım. Şişimdeki ilmekleri sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. Kenarlarda fazladan ilmek bırakmadığım için modelim artmadan veya eksilmeden bu şekilde devam edecek. Tarifimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Modelimin çoğalmış, örülmüş görüntüleri de bu şekilde. Ve benim favorim bu örgüden baharlık bluz çok güzel olacak diye düşünüyorum. Kolay gelsin hepinize.